Selamünaleyküm arkadaşlar. Yazılımcı Köylü kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar artık yakın bir tarihte hayvanlarımı bu araziden artık binanın oraya almayı düşünüyorum. O yüzden şuradaki otları hayvanlar çıkmadan önce otlasınlar diye bu teli buradan şimdi sökeceğim. Şuradan ileriden doğru çekeceğim. Ancak bu tarlanın dip kısmına, yani şu ilerideki kısmına salmak istemiyorum hayvanları. Çünkü onlar oraya gittikleri zaman muhtemelen akşamlarda o taraflarda yatacaklar. En azından akşamları gelip şuralardan hayvanı kontrol edebilirim. Yani göz ucuyla görebiliyorum hayvanlarımı. Ama oraya aldığım zaman ve o tarafta yattıkları zaman gece kontrole geldiğimde veya buraya geldiğimde tekrardan buranın sonuna kadar gidip bakmam gerekecek. Ha, elektrikli tel varken zaten korkmuyorum arkadaşlar. Sonuçta aylardan beri hayvanlarım hep dışarıdalar. Hiçbir şekilde eve getirmiyorum. Aldığım günlerde arkadaşlar işte o binanın üst tarafındaki yerde bir 20-25 gün kaldılar. Ondan sonra komple tarladılardı. Biliyorsunuz ki ben hiçbir şekilde yem almadan hayvancılık yapıyorum. Yani sadece mera hayvancılığı yapıyorum. Şimdi dedim ki şuradaki alandaki otları da size göstereceğim. Yani yağmurdan sonra gerçekten yeni yeni otların çıktığını falan gördüm. Bayağı bir otlanma, yeşillenme var arkadaşlar. Şimdi ben bu alanı açmasaydım eğer ne olurdu? Orada ot yetersiz mi? Hayır, ot var. Ama dedim ki buradaki yeşili de yeşil yeşil yesinler yani. Nasıl olsa seneye daha güzeli çıkar diye düşünüyorum ben. 2 günden beri ben burada yoktum. Dolayısıyla hayvanların yanına da gelemedim. Geçen günü Çaycuma tarafına domuz avına gitmiştik arkadaşlar. Sabah dedim ki gitmeden önce dedim bakayım. Geç de kalmıştım bu arada. Çünkü en geç saat 7'de bana burada ol dediler. Bir uyandım saat 6. Halbuki 5.30'a kurmuştum alarmı. Dedim ki giderken hayvanları bir bakayım dedim. Baktım cihaz alarm veriyor. Yani yine bir yerde bir şey kopmuş belli. Ramazan abiye rica ettim. Eğer dedim tarlayı dolaşsaydım geç kalacaktım. Sana zahmet dedim bir bakıver dedim bana. Yine o karaca mı ceylan mı ne gelmiş arkadaşlar. Şimdi domuz değil o belli. Çünkü domuz çarpılıyor ve kaçıp gidiyor. O karaca mı ceylan mı ne arkadaşlar, tele girdiği zaman dolanıyor. Yani geldiği zaman 2-3 tane çıtayı veya telleri bayağı bir zarar veriyor arkadaşlar. Bir de kurşun gibi koşuyor. Birkaç kez şurada denk geldim. Öyle bir koştu ki bir de boşluğuma geldi. Korktum da tam şu aşağıda kavakların aşağısında arkadaşlar. Şimdi Ramazan abi bir tarif ettiği yeri de tam anlamadım. Hemen şunu hızlıca yapıp tekrardan bir de araziyi kontrol edeceğim. Tekrardan bütün telleri. Hayvanları hiç bu tarafa geçirmekle uğraşmayacağım. Zaten teli görmeyince otomatik kendileri geçeceklerdir. Yarın yağışlı, sonra 4-5 gün daha güneş var. Ondan sonra tekrardan havalar bozuyor. Ki aslında normalde bu hava şartlarında hayvanın üzerine gece çiğ yağıyor. Aslında kapalı alan da yok burada. Koymadım bilerek. Daha önceki videolarımda bahsettim. Koysaydım da orada yatmayacaklardı. Çünkü her akşam farklı yerdeler. O yüzden yakın bir tarihte, ki şu anda bile akşamlar aslında havalar soğuk ama bakın şurayı şöyle şuradan şu sırta kadar, işte alana kadar burayı da bitirsinler istiyorum. Bitirebileceklerini zannetmiyorum. Evet, ben şu telleri toplayayım. Şuradan hattı çekeyim arkadaşlar. Sonra bir hayvanlarımın yanına gideyim. 2 günden beri görmedim. Bakın oradalar. İleride otluyorlar. Yer ıslak olduğu için kolay çıkıyor. Şimdi orada saplaması da kolay olacak. Yerlerin ıslak olması şu anda avantaj. Kuru olsaydı zaten bu çıtalar hep dibinden kırılıyor. İnce bir şey olduğu için. Bakın hayvanların gitmesini istemediğim yer bu alan. Sadece göremediğim için yani o kadar. Başka hiçbir sebebi yok. Hayvanımı görmek istiyorum. Sadece burada bir craft çeksem yeterli. Zaten aşağıdan topladığım çıtalar da muhtemelen artacak.
Yani şöyle dursa yetiyor. Çünkü hayvan zaten bunu gördüm mü geçmiyor arkadaşlar. Aynen şu şekilde. Değen bir şey yok. Bir daha bir daha gelmeyeceğim çünkü buraya direkt elektriği vereceğim. Bağlayacağım, elektriği vereceğim, o kadar. Şöyle. İyi. Biraz yüksek olacak. İzolatörün yerini değiştireceğiz tabii. Arazi komple kapalı olduğu için zaten onda sıkıntı yok. Sadece buradan ileri hayvanlarım geçmesin diye bunu yapıyorum. Başka hiçbir sebep yok arkadaşlar. Bir daha bir daha gelmemek için sadece şu uzunları koparayım. Şu da var. Bu kadar. Şunu da alayım gelmişken. Hava da kararmak üzere bu arada. Fazla da geç saate kalmak istemiyorum. Yetişmez yetişmez ama yine de belli olmaz. Neden böyle yapıyorum? Belki diyorum bir ihtimal uzatabilirim yani hayvanlar bir sürede, hani diyorum ya belki 10 güne alırım. Hani tahminen söylüyorum 10 güne alacaksam belki de bir ay sonra alacağım. O da belli değil. Hiçbir şey belli olmadığı için şu an böyle yapıyorum. Ve bitti arkadaşlar. Bakın oradan geldim. Hatta tel de arttı. Normalde şöyle çekecektim. Baktım bayağı uzun. Son dakika teli de dolaştırdım arkadaşlar. O yüzden üşendiğim için hemen kestim arkadaşlar oradan. Hiç uğraşamam şimdi. Tekrardan bunu böyle mecbur dolayacağım şimdi de. Biraz da alttan geçmiş. Şuradaki otları sadece elimde koparacağım. Başka da bir şey kalmadı. Direkt artık elektriği verebilirim. Ama sadece tarlayı bir kontrol etmem lazım. Hızlıca onu da kontrol edebilirsem. Ramazan abinin dediği yer neresiymiş onu merak ettim. Ondan sonra fazla uğraşmayacağım ama bir deneyeceğim bakalım hayvanları bu tarafa doğru kovmaya bir deneyeceğim. Çünkü teli kaldırdıktan sonra bile bir süre geçmiyorlar arkadaşlar. Hayvan tereddüt ediyor. Daha önce de aynı şey başıma geldi. Teli oradan kaldırıyorum. Hayvan yine de orada tel var zannediyor herhalde. Geçmek istemiyor.
Önceki tarlada da hatta yemle falan kandırarak yapmıştım. Öyle zorla falan olmuyor. Yani öyle arkadan ittireyim, dayakla vurayım. Yok arkadaşlar, hiçbir şekilde gitmiyor hayvan. Bakın o karaca her seferinde şurada bir yerde. Buradan böyle bağırınca da beni görünce başlıyor koşmaya. Bir şu yakada, bir şurada. Ta ki şu ileride de geçerken de gördüm en sonunda. Artık ceylan, karaca ben bilmiyorum ne olduğunu. Şurada otlar değmeyecek kadar koparayım. Ondan sonra hazır. Arkadaşlar iyi ki de gelmişim. Ramazan abi gibi birisinin böyle bir hata yapması. Teli almış buradan çıtanın kenarından geçirmiş. Buraya çıtayı bulamadım falan dedi de. Buraya gelmiş. Bakın şurada da gördüm. Hemen şurada otluyordu o karaca. Ama Ramazan abi bu hatayı nasıl yaptı ya? Neyse. Tam da ben o gün domuz avındaydım. Fazla da konuşamadım. Tarif etti. Şimdi arayıp tarif almaktansa dedim 2 dakika dedim gezeyim. Hem dedim gezmiş olurum. Gerçi cihaz arızaya falan düşmedi bu arada. İyi uğraşmış burada. Telinin gerginliğini almak için de araya şöyle bir şey koymuş. Biraz da dolandırmış. Neyse şimdi hızlıca halledeceğiz. Dolanma çözül ve çözüldü. Oo, burası da sakat bak. Buradan da koparmış. Nasıl bir hayvan ya. Bir kere kamera bile çekmiştim şurada. Yukarıdan tabi. Tabi görüntü net değil. Bayağı bir zoom yaptım ama telefonla yapabildiğim kadar ama tabii güzel bir görüntü çıkmadı ortaya. Yani şu dağdan korkuyorum açıkçası. Burada ayı da var. Kurt da var. Domuz zaten ganimet gibi. Burası hep dere yatağı olduğu için arkadaşlar full domuz. Burada mesafe uzun. Bir de şurada bir kamburluk var. Ne zamandan beri aklımdaydı. Bir türlü fırsat bulamamıştım. Şimdi bugüne denk geldi işte. Hatta şunu şöyle serbest bırakayım biraz da. O tarafı da serbest bırakayım. Tam germeyeyim bunları. Aynen bu şekilde iyi. Süper hatta. Ama alttakini gereceğim. Gel kızım. Bak. Tel yok. Telin hizasında otluyor arkadaşlar. Geçmiyor bu tarafa. Teli söktüm halbuki. Tosunum. Tel yok, gel. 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 <laughs> Burada tek sıkıntı ne olabilir? Hep buraları ısırgan otu basmış, şamilik basmış. Tek sıkıntı toprak ıslak. Belki otu kökünden çıkarabilir. O en başta da aklıma geldi de. Olsun. Gel. Tosunum tel yok, gel. Bak bu taraf tertemiz. Bu taraftan öte yeşil. Tel yok burada, gel. Gel. <laughs> Zorla yok arkadaşlar, götüremem yani. Gel, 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 hadi. Hadi gel. Gel. Tel yok, tel yok, gel. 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 Bak ne var burada, gel. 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 Ah gel. Al. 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 Hadi biriz biriz gelsin hadi. Hadi gel. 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 Gel kızım. Gel. Bari sen gel. Korkak sene. Hah, gelirse bu gelecek. Burnu simsiyah olmuş, simsiyah. Toprak mıydın bugün? Ne yaptın hep? Gel. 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 Al bak ne kadar güzel bak. Bak gel. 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 Bak ne kadar güzel, gel. Çok güzel bu. Çok güzel bu. Çok para verdim ben bunun tohumuna. Gel. <laughs> Gel. <clears throat> O zaman yoncanın kilosu 30 lirayken bunun tohumu 92,5 liraydı. Al şunu. Şimdi kim bilir kaç para. Gel. Tosunum gel. Gel, gel, gel. Şu an telin hizasını geçti. Az da olsa yeşilliği buldu. Gel şunu al, şunu, şunu, şunu. 92,5 liraydı bunun tohum kilosu. Al şunu. Şimdi herhalde altın 300 lira olmuştur herhalde, bilmiyorum ki. 9'luk karışım mera çayır otu arkadaşlar. Şu an fiyatı kaç para bilen varsa yazsın yorumlara. Ben bilmiyorum fiyatını. Tamam, bu yeşili buldu. De şuraya bir tanesi bir girse tamam. İlla ki gel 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 gel. Alsana şunu ya. Şunu al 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 al. Gel kızım gel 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 gel. Gel gel gel. Gel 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 gel. Ya siz iyice yabani oldunuz artık ya. Hadi. Gel ye şunu. Gel. Heh. Gel. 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 Al. Gel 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 gel. Al. Al. Heh. Heh. Gel. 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 Al. Hala tel var zannediyor hayvan ya. Gel. Tel olmadığını şimdi bir algılasalar, bunlar bu tarafa bir geçseler tamam. Başlayacaklar dört dönmeye. Halbuki orada ot yok mu? Var. Bir sürü ot var yani. Ama yeşile gidiyor işte hayvan. Gel. Al şunu al. Hadi al. Al. Al.
Al. Nasılsa ben yarın geldiğimde siz girmiş olacaksınız buraya. Ben şimdi arkadaşlar bunu arkalarına geçsem, zorlasam bunlar bu tarafa gelmeyecekler. Tam tersine bu tarafa doğru kaçacaklar. Daha önce yaşadım aynı şeyi. Ama bir tanesi bir girse, elimde kova olsaydı ben şu an çoktan bunları soktuydum. Çünkü elimde kovayla birkaç kez bunları yem verdim ben. Özellikle şu tosunlar geliyor. Bir tanesi geldi mi zaten diğeri de hemen giriyor. Bak şimdi kenarlardan başladı zaten otlamaya. Şöyle bir iki adım bir iki adım bir gelse, içeri bir girse tamam. Geri kalanına hemen gelecek hızlıca. Bu arada da elektriği de açmadım. Dedim bir deneyim dedim şansıma. Çok da uğraşmayacağım. Muhtemelen bu gece veya yarın zaten bunlar buraya çoktan girmiş olurlar. Ve şu anda iki tanesi tamamen girdi. Şu anda iki ayakları da otelden bu tarafa geçtiler. Artık size afiyet olsun. Son olarak da cihazımızı çalıştıralım. Ve artık bugün tamamıyla burada işim bitiyor. Evet, alarm çalmadığına göre hiçbir sorun yok demektir. Güneş panellerinin yeri hala sıkıntılı arkadaşlar. Maalesef o yüzden akşamları hem gezmeye geliyorum hem de şu akünün bir tanesini evde doldurup bakın sadece şuradakini değiştiriyorum. Arkadakini hiç değiştirmiyorum. Aslında yetme ihtimali var. Ben sadece işi riske atmamak için böyle yapıyorum. Veya şu güneş panelleri eğer şu direkte olmuş olsaydı oraya koyabildim. Niyetim de oydu zaten, ona koymaktı. Bir türlü fırsat bulamadım. Zaten bugün yarın yakın bir zamanda hayvanları alırım diye ondan da vazgeçtim yani açıkçası. Her gün geliyorum zaten, gezmeye de geliyorum. Elmalar da kaldı bu arada. Ha topladım, toplayacağım, topladım, toplayacağım. Bakın öyle kaldı orada. Bir tane bile elma toplayamadım bu sene. İşte güneş panelini eğer şuraya taksaydım bu akü değişme problemi de olmayacaktı. Suları da var. Şimdi bunu da eve götüreceğim arkadaşlar. Şarj edip yarın akşam bir daha gelip onu sökeceğim, onu takacağım, o kadar. Elimden geldiğince hayvanları da sizlere yakından göstermeye çalıştım. Başından beri takip eden arkadaşlar için söylüyorum. Hayvanların durumunu ben sürekli gördüğüm için arkadaşlar, hani ne kadar gelişmiş, ne olmuş, ne bitmiş inanın anlayamıyorum. Eğer cevap verirseniz çok mutlu olurum. Hayvanların gelişimi sizce nasıl? Evet arkadaşlar, bu videoyu da Mera'nın son günleri diyebiliriz. Bakın hala iki tanesi orada.
İki tanesi de hala burada. Hala geçmediler ama geçecekler mutlaka. Ben biraz bekledim geçiş anını izleyeyim diye de. En azından iki tanesini gördüm. Hiç sıkıntı yok. Evet, bu videomuzda Mera'nın artık yavaş yavaş sonlarına geldik arkadaşlar. Yakın bir tarihte artık hayvanları tamamen buradan alırım. Çünkü havalar gerçekten gece bayağı bir sert. Üzerine çiğ de yağıyor. Farkındayım, biliyorum. Çok kişi branda çek falan filan dedi ama çeksem de hiçbir işe yaramayacaktı. Ağaçların altına bile yatmıyorlar yani, size öyle söyleyeyim. Bakın artık şuradaki yola da gidebilecekler. Şuradaki ağaçların altına yatsa da gerçi fazla da yaprakları kalmadı artık. Sonbahar sonuçta, yapraklar dökülüyor. Ama şu yolun devamındaki yola giremeyecekler. Orayı da kapattım zaten. Bunu da aradan çıkarmış oldum. Artık hayvanları alana kadar burası böyle kalacak. Dağın diğer tarafını hiçbir şekilde otlatmayacağım. Bu videomuz da böyleydi arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenerek kanalıma da abone olarak bana destek olabilirsiniz. Güzel olacağını düşündüğüm diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.